Evet arkadaşlar, Part on ikiye hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Part on birde kasamız on sekiz bin dört yüz T L idi. Bugün Pro Lig oyununu oynayacağız. Şu Pro Lig birinci maça <coughs> birinci maça bir ve üst demek istiyorum. Kasamızdaki küsurat olan iki bin dört yüz lirayla bir ve üst olarak oynuyoruz. Aleykümselam, hoş geldiniz. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, dokuz bin iki yüz lira veriyor küsuratımız. Kasamız bununla beraber on altıya düştü. Yayınımızı bir kere yenileyelim. Bir tane daha yüzlük mü vereyim? Vereyim. Şöyle buyurun.
Operasyon tamam.
Tamam tamam aga, görüşürüz, sağ ol. Evet arkadaşlar, maç başladı. İlk atak dışarı, Beşiktaş atamadı. İkinci atak yine Beşiktaş atıyor.
Mesela bakın şu dört numaradan var.
Kaç tane?
Yüzlük mü onlar? Ver üç tane.
üç.
Kaç? Şu an bir tane daha vereceğim. Ha, pardon.
yüz doksan, üç yüz on. Şöyle, böyle, tamamdır. Tarafı tutturduk ama maalesef üstü tutturamadık galiba. Bu hata Sivas'ın atması ve ardından Beşiktaş'ın atması gerekiyordu. Maalesef tutmadı. Bu sefer kaybettik. Kasamız yeniden on altı bin liraya düştü. on altı bin liraya Part on üçte görüşmek üzere.